Selamlar Asayiş Berkemal'in güzide izleyicileri. Dün yayınlamış olduğumuz Polise Sorduk videomuzun devamı sizlerle. Eğer o videoyu henüz izlemediyseniz önce gidip o videoyu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Buyurun efendim. Polise Sorduk 3.2. İyi seyirler.
Başka bir arkadaşımızın sorusu. Abi diyelim ki polis göreve başladı. Görev silahını isteyip kendi satın aldığı bir silahı görev silahı yapma yetkisine sahip mi? Cevaplarsan sevinirim demiş.
Bununla ilgili öncesinde yoktu. Sana verilen beylik silahını kullanmak zorundaydın tamamen. Ama bununla ilgili tam emin olmamakla beraber mevzuatta değişikliğe gidildi ve şu anda kullanılabiliyor, evet. Çünkü özel harekatçı arkadaşlarımız özellikle buna vesile oldular. Kendi beylik silahlarını beğenmeyip daha iyi modeller alıp şu an onları kullanabiliyorlar beylik silahı olarak. Evet, yani bu sorunun cevabı evet olarak şey yapabilirim.
Mesela beylik silahının tanımı, bu silah belli bir silah mı yoksa senin görev sırasında kullandığın her silah beylik silahı mı deniliyor?
Beylik silahı görev sırasında kullandığın silah ama şöyle, sana ilk mesleğe girdiğinde verilen silah biz beylik silahı diyoruz. Yani bu emniyet ya da jandarma bunun her sene anlaşmasını yapar. Der ki işte biz 2015-2016 mezunlarına şu markanın şu model silahını vereceğiz. Senin mesleğin sonuna kadar kullanacağın beylik silahın odur yani. Fakat bunun yanına başka silahlar, görev silahı olarak kullandığın silahlar senin beylik silahın değil. Bu özel harekatçılarda şey olarak değişebiliyor. Onların kullandığı ağır silahlar var ya, onlar da tabii ki değişiklik gösterebiliyor.
Enteresan bir soru. Abi sosyal medyada kendini gösteren personel hakkında ne düşünüyorsun? Yüzleri açık şekilde üniformalı paylaşıyor sayfalar demiş. Bu sanırım biz cevapta sorduğumuzda Instagram sayfalarını kastediyor. Yani Instagram'da kendini açık bir şekilde ya da işte TikTok'ta olsun açık bir şekilde kendini gösterip videolar çeken personel hakkında.
Ya bu bizim teşkilatımızda suç olan bir konu. Yani bununla ilgili tebliğ belgeleri sürekli düzenleniyor. Normalde bir suç. Yani sen üniformayla o şekilde bir görüntü veremezsin diye. Bu bizim mevzuatımızda yazan bir kural ihlali. Ancak burada tartışılması gereken nokta şu. Polis sosyal medya kullanmasın, polis konuşmasın, polis haber okumasın, polis bir siyasi düşünceye sahip olmasın ama polis de insan. Yani her insan gibi her insanın bir sosyal medyası varsa polisin de bir sosyal medyası var. Polisin de bazı konular hakkında düşündükleri, yaptıkları var ve polisin de mizahı var. Yani o bize şey bir kalıbın içine sokmak istiyorlar. İşte sen polissin, öyle bir görüntü var ki kas katı bir duvar ama mizah yapıyor adam. Yani bu aslında hayatın içinde ve normal bir şey. Fakat bizim ülkemizde hala o askeri zihniyetten kalma düşünce, polis konuşmasın, görünmesin, yapmasın. Bu bir Avrupa ülkesinde ya da Amerika'da olsa gayet rahatlıkla karşılanabilen bir konu ama bizim teşkilatımızda maalesef yasak. Ya bunun aynı zamanda şey açısından da düşünülebilir. Fikir ve ifade özgürlüğü noktasında bizim olduğumuz noktayı da gösteriyor.
Evet.
Yani bir polis düşüncesini ifade edince yasak ama bir hakim, savcı düşüncesini rahat şekilde ifade edebiliyor. Ya da başka bir devlet memuru rahat bir şekilde ifade edebiliyor. Polisin ne suçu var? Bu da işte ülkemizin yaşadığı acı tecrübeler diyelim. İnşallah düzelir. Çok inancım yok ama.
İnşallah abi, inşallah. Biz de bekliyoruz onu ama bakacağız. Çok enteresan bir soru gelmiş. Bunu da sormak istiyorum.
Hadi bakalım.
Mehmet Ali Gezen.
Arkadaşımız sormuş. Öncelikle polis teşkilatına minnetimi iletmek isterim. Biraz uzun abi, okuyacağım. Benim de kafama takılan bir olay var. Geçen TV'de Müge Anlı programını izlerken gördüm. Bir zanlıyı polisler programa gelip tutukladılar. Bu olay normal midir? Sizden de duymak isterim. Ayrıca polisler sivil ve gösterişli giyinmişlerdi. Tabii ki nasıl giyineceklerine karışamayız. Fakat polisin görevini aksatabilecek şekilde takım elbise giymişti. Birisi görev esnasında takım elbise giyen bir polisi ilk defa gördüm. Şahsı götürdükleri araç da Türkiye şartlarında lüks sayılabilecek bir arabaydı. Çevremde hiç böyle bir ekip görmedim. Bu konuda aydınlatırsanız çok sevinirim.
Ya şimdi Müge Anlı vesaire gibi konular reklam. Yani normalde bu polisin yapması gereken bir görev. Müge Anlı oraya çıkarıyor, o insanları hakim, savcı, avukat gibi yargılıyor ve bunun sonucunda adamlardan baskıyla alınan bir itiraf vesaire olursa polis davet ediliyor. Polis gelip alıyor. Aslında hukukun boşluğunu kullanıyor. Takım elbiseli konuya gelince takım elbiseli polis olabilir. Ben uzun yıllar takım elbiseli görev yaptım. Araçlarımız da kötü araçlar değildi. Bu tamamen çalışılan birimin vermiş olduğu imkanlara bağlı. İyi bir birimde çalışıyorsan bu imkanlar vardır. Ki genelde onlar cinayet bürolar oluyor. O araç da belki müdürün aracıdır, başka birinin aracıdır, onu bilemeyiz. Ama evet, o şekilde görev yapılabilir. Müge Anlı konusu bence biraz şey bir konu. Türkiye'de istismar edilen bir konu.
Anladım.
Oraya insanları çıkarıyorlar, onların biraz cahilliğinden faydalanıyor. Yani oraya çıkan insan dese ki siz hakim misiniz, savcı mısınız? Ben sizin programınıza çıkmayı kabul etmiyorum. Siz kimsiniz beni yargılıyorsunuz? Ben bu işin içinde yer almayacağım dese program zaten bitecek, hiçbir şekilde ilerleyemeyecekler. İnsanların biraz cehaletini kullanıyorlar.
Bakalım abi bunun hakkında bilgin var mı? Ben de bunu merak ediyorum. Samet Can Çelik sormuş. Sorum şu, savaş durumunda polisin görevi nedir?
Zor bir soru.
Bayağı zor bir soru. Ben de düşündüm.
Yani net bir Samet, yani nasıl bir dünya yaşıyorsun? Bunu düşünmek nereden aklına geldi? Seni tebrik ediyorum. Ancak şöyle bir durum var. Yani savaş durumu olağanüstü bir hal. Olağanüstü hallerde Türkiye daha önce hani bunu darbe döneminde yaşadı. Bize verilen yetkinin sınırı Cumhurbaşkanı'nın ya da milletin görevlendirmiş olduğu meclisin iradesiyle her türlü görev yaptırılabilir bize. Çünkü biz bunu ben bu Hendek barikat operasyonlarında doğudaydım. Orada asker, polis demeden, jandarma, ordu demeden hepimiz aynı görevi yaptık orada. Çatışmaya girdik ve şehit herkesin şehidiydi. Savaş durumunda da büyük ihtimalle bunun ayrımı yapılmaz ya. Asker polis olur, polis asker olur.
Değil mi? Çünkü artık zaten savaş durumuna geçtiğin zaman şeylerin bir önemi kalmıyor gibi.
Olağanüstü bir hal zaten. Geçildiği zaman.
Hani ünvanları falan herkes artık elde ne varsa çalışırlar.
Her yerde çalışırız büyük ihtimalle. Yani belki benim başıma bir komutan verirler. Beni alırlar bir yere komutan yaparlar. Bilemeyiz onu. Yani inşallah öyle bir durum yaşayıp da bunu görme şansımız olmaz. Allah yaşatmasın diye.
Evet. Amin abi. Evet, biraz kişisel bir soru soracağım şimdi. Polise sorar mısın? Bir daha seçme hakkı olsa gene polis olur muydu?
Hayır olmaz. Net şekilde söylüyorum olmaz.
Neden abi? <laughs> Bunu herkese soracağım bu arada. Bundan sonra buraya başka abilerimizi de alacağız. Onlara da soracağım. Merak ediyorum tek tek.
Ya bununla ilgili ben şey vardı, CNN Türk'ün bir haberi vardı. Onu da izlemiştim. Emniyet Sendikası'nın o zaman yapmış olduğu bir anketti bu. Her dört polisten üçü zaten bu soruya hayır cevabını vermişti. Yani %75 oranında hayır olmazdım demişler.
Çünkü bu teşkilat dışarıdan göründüğü gibi değil. Yani gerçekten içinde çok zorlukları olan, bir çalışma saati bakımından devletin en ucuz çalıştırdığı birimiz yani biz. Çünkü çalıştığımız saat bizim maaşımız yüksek görünüyor ama çalıştığımız saate böldüğünde saat başı ücrette en düşük maaş alan birimlerden biriyiz yani. Ülke bazında söylüyorum bunu, devlet memurları içerisinde. Hakkın yok, konuşma şansın yok, derdini anlatma durumun yok, sosyal hayatın yok. İzne çıkmak istiyorsun, bir dünya problemle karşılaşıyorsun. Yani devlet memurları kanununa mı bağlısın, emniyet teşkilatı kanununa mı bağlısın? Yapısal olarak müthiş sorunlarımız var bizim ve bunların reforma ihtiyacı var. Fakat teşkilatta bu reforma ihtiyacımız var cümlesini kurduğun anda karşılaşacağın sorun, baskı, mobbing, bunlar gerçekten çok can sıkıcı şeyler ve bunları yaşayan arkadaşlarımız oldu. Kimse o anlamda bir elini taşın altına sokmak istemiyor. Yani bu sorunlar sürekli üstü kapatılıyor, üstü kapatılıyor. Hani İçişleri Bakanı Süleyman Soylu mesela 8-24 sistemi diye bir sistem getirdi. Ben bununla ilgili çok ilginç bir şey söyleyeyim. 1960 yılında Türkiye'den Amerika'ya emniyet müdürü gönderiyoruz biz. Araştırma yapsın diye. Oradaki polisin çalışma şartları nedir vesaire diye. 1961 ya da 62 yılında Türkiye'ye tekrar geri dönüyor. Ve bir rapor yazıyor. Bu rapor hala Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kayıtlarında var. Orada diyor ki 12-24 sistemi çağ dışı bir sistem. Acilen daha iyi bir çalışma sistemine, daha verimli bir çalışma sistemine dönülmesi lazım. Bak sene 1961-62, aradan 50 sene geçmiş. Biz hala 12-24 gibi çağ dışı bir sistemle insanları çalıştırmaya çalışıyoruz.
Hala
Ve 12-24 sistemi bir gece bir gündüz, bir gece bir gündüz yaptığın, zaman algısını kaybettiğin, işte o gün günün ne olduğunu bilmediğin. Ben mesela şu an o sistemle çalışıyorum. Ertesi günün hangi gün olduğu değil de hangi vardiya çalıştığım benim için önemli. Mesela bugün hafta sonu olduğunu sabah eve geldiğimde öğrendim ben. Eşim söyledi. Böyle sıkıntılar yaşıyoruz yani. Çok zor bir meslek.
şeyi soracağım abi. Geçen okudum ben bunu. Doğruluk var mıdır bilmiyorum ama 12-12 çalıştığını söylemiş. Koruma biriminde ve 12-12 çalışıyor yani. 12 saat iş, 12 saat dinlenme.
Evet.
Bu şekilde adam mesleğini idame ettirdiğini söylüyor. Böyle bir şey yapmaları mümkünatı var mı yani? Bu nasıl söyleyeyim sana? Bu hukuki bir şey mi 12-12? Hani şeyini geçtim. Etik olup olmamasını geçtim. Hukuki bir şey mi bu 12-12?
Şöyle, bizim 12-12 çalışma sistemiyle ilgili mevzuatımızda bazı hükümler var. Diyor ki olağanüstü hallerde polis 12-12 çalışma sistemine döndürülebilir. Bu valilik ya da kaymakamlığın onayıyla olur deniyor. Fakat bizim teşkilatımızdaki emniyet müdürlerimiz olsun, bir şeyimiz olsun, en ufak bir bahanede, bu arada araya gireyim, tekrar şunu düzelteyim. Olağanüstü halin kanunda bir tanımı var. Bu tanım der ki polis kuvvetinin yeterli olmadığı, askeri unsurlardan takviye gerek olduğu durumlar diye yazar burada olağanüstü halin tanımında. Fakat bizde bu polis gücünün yeterli olmadığı kısım sadece tırnak için alınarak diyor ki işte benim personelim az, yetiştiremiyorum, çalışamıyorum. Hemen çalışma sistemini vali ya da kaymakamın izniyle ya da bakanlığın izniyle 12-12'ye çeviriyorlar. Evet, bu hukuki bir şey ama hiç insani bir şey değil. Yani bu 12-24'ü bile şu an teşkilatta ağzına alan müdürleri insanlık suçuyla yargılamamız gerekirken 12-12 çalışan birimler var. Hani az önce dediğimiz soru gibi neresinden tutsak elimizde kalıyor. Çok zor bir meslek. 12-12 nedir biliyor musun? Ben 2 sene 12-12 çalıştım. Hayatımın en zor dönemiydi. Kilo aldım, aileme zaman ayıramadım, insanlarla görüşemedim ve depresyona giriyorsun.
Hayal edemiyorum.
Çünkü Kendine ayırdığın bir zaman yok. Çalışma, uyku, çalışma, uyku, çalışma, uyku. Zaman kavramın kayıyor, sosyal aktiviten yok. İnsanı insan yapan, insan nasıl bir canlı? Sosyal bir canlı. Diğer insanlarla ilişkin olduğu kadar insansın. Ve senin elinden bunu alıyorlar. Bu teşkilatta, yani bu 2014'ün falan verisiydi yanlış bilmiyorsam. Her 7 günde, 6 günde bir meslektaşımız intihar ediyor. Bu sene de bundan aşağı kalır değildir yani. Polis intiharları gündem olmuştu. Emniyet Genel Müdürü çıkıp o zaman demişti ki sosyal medya suçlu. İnsanlar bir yerleriyle gülmüştü. Sosyal medya suçlanabilir mi polis intiharlarıyla ilgili?
Bu konular hakkında özel videolar yapacağız abi yakın zamanda inşallah. Daha da derin inceleyeceğiz bu konuları. Neden böyle, ne yapılması gerekiyor, neden seneler geçtikçe hala bir düzelme yok. Bir arkadaşımızın sorusu 4-5 tane sormuş. Sırayla gidelim. Bir özel harekat polisi ciddi bir şekilde yaralandıktan sonra mesleğine devam mı ediyor yoksa bir alt rütbe ya da masa başına mı alınıyor diye sormuş.
Bu şöyle, yaralanma durumuna bağlı olarak eğer aktif olarak görevini idame ettiremeyecekse malulen emekli dediğimiz gazilik unvanıyla emekli olur. Fakat fiziksel aktivitesi, yani nasıl söyleyeyim size, mesleği devam ettirebilir ancak çok aktif olarak çalışamayacaksa bu bizim idari polislik dediğimiz genel idari hizmeti sınıfına getirilir. Orada yine memur olarak genelde masa başı işlerde çalıştırılabilir. Ama Allah göstermesin genelde malulen emekli oluyorlar. Yaralanma durumları çünkü ağır silahlarla vesaire olduğu için Allah o konuma kimseyi düşürmesin, Allah korusun hepsini.
Amin, amin. Abi yaşta da aynı oluyor mu peki? Mesela bir polis gereğinden fazla yaş aldı. Onları da aynı bu şekilde idareye çekiyorlar mı?
Bizde yaş sınırı diye bir sınır var zaten. Yani yaş haddi dediğimiz bir durum var. 58 yaş. Bizde maksimum 58 yaşına kadar çalışabilirsin. 58 yaşından sonra seni emekli ediyorlar. Ama hani ben 55 yaşıma geldim, aktif birimde çalışmayayım diye bir şey yok. Hala sokaklarda çalışabilirsin.
Enteresan. Polis ve asker birimleri herhangi bir olaya şartlar ve koşullar ne olursa olsun müdahale etmek zorundalar mı?
Yani bir kere şöyle bir durum var. Polis her türlü suçla mücadele eder diye bir kanun maddesi var. Yani ben suçla mücadele etmek sadece şey değil. İşte suçu gördüm hemen olaya el koyayım demek değil. Bununla ilgili ihbar etmek de mücadele etmektir. İlgili birimlere haber vermek de suçla mücadele etmektir. Askerde, poliste, hatta tüm kamu görevlileri, tüm vatandaşlarımız suçu bildirmekle mükelleftir. Bu bir vatandaşlık hak ve ödevi. Yani sen mesela bir suç gördün, bunu bildirmedin ve bunu bildirmediğin ortaya çıkarsa bununla ilgili sıkıntı yaşarsın, ceza alırsın. Bu mesela doktorlukta da var. Yolda bir kaza oldu, yardıma muhtaç birisi var ve sen ona müdahale etmezsen, senin oradan geçtiğin belli olursa görevini yapmadığın için sıkıntı, sorun yaşarsın. Bu asker polis olarak değil, tüm devlet memurları, hatta vatandaşlar için geçerli bir konu. Sadece bunu sınırlandıran bazı yetkiler ve şeyler var.
Anladım abi.
Kanunlar var. 24 saat görevliyiz kısaca.
Bayan Pöhler operasyonlarda aktiflik gösteriyorlar mı diye sormuş.
Ben bir polis özel harekat personeli olmadığım için hani bu soruya çok net cevap veremem ama 15 Temmuz'da bizim şehit olan bayan PÖ memurlarımız vardı ve yani bunun bayan erkek bir ayrımı yok. Sonuçta biz bir teşkilatız, herkes polis memuru, herkes ya da rütbeli vesaire fark etmiyor. Herkes polis, herkes ne iş yapıyorsa o da o işi yapar. Ama bizim teşkilatta biraz şey ayrımı var. İşte bayan memurlar çok aktif Görevlerde çalışmıyor. Çalışanlar var ama genel olarak işte karakollarda bayan memur olması gerektiği için ya da bürolarda masa başı işlerde kullanılıyorlar. Birçoğu da zaten şeyse aile içi bürolar asayişin ya da müdürlerin özel kalemi gibi.
Anladım abi.
Benim çalıştığım şartlarda çalışsa kendisi daha çok zorlanabilir. O anlamda biraz pozitif ayrımcılık yapılıyor, öyle söyleyeyim. Ama onlarda da şöyle bir dezavantaj var.
Anladım.
Burada araya girmek istiyorum. Bizim teşkilatımızda bayan polis memuru olmak, erkek polis memuru olmaktan çok daha zor.
Tabii ki tabii ki.
Çünkü hem sayıları az hem de görevlendirmeleri bizden çok daha fazla. Çünkü bayan polis memuruna sürekli ihtiyaç var ve bunu şöyle örnekleyeyim. 100 birimlik bir ihtiyaç var diyelim. Bu 100 birimlik ihtiyacı karşılayan 5000 tane erkek var. Fakat bu 100 birimlik bayan ihtiyacını karşılayan 200 tane bayan polis memuru var. Yani bir bayan polis memurunun yazıldığı ek görev sayısı bizden 2 kat, 3 kat daha fazla.
Ya az oldukları için daha fazla
Daha fazla görev yazılıyor. Başka görevlendirmelerde daha fazla çalıştırılıyorlar.
Bu soru çok gelmiş sanırım. Liseden sonra polis olma sürecini anlatır mısınız demiş. Böyle bir şey var mı? Liseden sonra direkt polis olma gibi.
Ben öyle polis olanlardanım. Polis Meslek Yüksekokulu diye geçer. Yani ben liseden mezun oldum ve çok kısa bir ara sonra polis okuluna girdim. 2 sene eğitim aldım. Akabinde göreve başladım. Yani 21-22 yaşlarımda ben göreve başlamıştım. Belimde silah, cebimde bir maaşım ve görevliydim. Şu an sayıları azaltıldı galiba. Çok net bilmiyorum ama benim dönemimde yarı yarıyaydı. Yani POMEM ve pmyo, örnek veriyorum 6000 POMEM alınıyorsa 6000 de POMEM alınıyordu. Şu an bu PMYO'nun sayısını, yani liseden sonra polis olmanın sayısını düşürmüşler. Üniversite mezunu daha çok alıyorlar. Ama şu anda aktif olarak hala devam ediyor, evet var. O süreçte de biz o zaman Polis Akademisi'nin web sitesi var. Buradan onu da iletelim. Polis Akademisi Edu.tr diye. Oraya girip bu süreçle ilgili ne yapmaları gerekiyor, hangi evraklar gerekli, hangi şartlar var. Değişiyor çünkü ben polis olalı çok uzun zaman oldu. O zamanki şartlarla şu anki aynı değildir. Oradan bir bakmalarını tavsiye ederim eğer olmak isteyenler varsa. Gidin üniversiteye, hayatınızı yaşayın. Belki komiser olursunuz.
Abla ve abi polis ise bunun bana ayrıcalık olarak avantajı olur mu diye sormuş. Ailede polis olması avantaj mıdır?
Hiçbir avantajı, bence hiçbir avantajı yok. Tek avantajı işte daha öncesinde sudan çıkmış balık gibi değil de sana teşkilatı anlatacak, olayları anlatacak tecrübeli biri olur sadece.
Sana teşekkür edeyim yayınımıza katıldığın için, sorularımızı cevapladığın için çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Asayişiniz berkemal olsun.
Teşekkür ederiz abi. Ekleyeceğin son sözlerin varsa alalım, sonra bitirelim inşallah.
Şey açısından ben senin kanalını çok değerli buluyorum. İfade özgürlüğü açısından, fikir açısından. Çünkü bizim teşkilatımız herkesin polise yüklendiği ama polisin hiçbir zaman cevap vermediği, hep sustuğu ya da polis adına bakanın, emniyet müdürlerinin masalarından kendisine gelen bilgi notlarıyla, kağıtlarla cevap verdiği bir teşkilatız biz. Sahada nelerin yaşandığını, gerçekte olayların nasıl olduğunu polis dışında bilen kimse yok. Bu anlamda senin kanalın, takipçilerin bir ayrıcalığa sahipler. Bizim gerçekten ne düşündüğümüzü, sahada nelerin yaşandığını, olayların aslında polis gözünden nasıl cereyan ettiğini görme şansına sahipler. Bu herkese nasip olmaz. Bu anlamda çok değerli buluyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Abimize kanalımıza olan katkılarından ötürü teşekkür ediyoruz. Unutmayın, polise sorduk farklı birimden meslektaşlarımızla yayınlanmaya devam edecek. Yarın görüşmek dileğiyle asayişiniz berkemal olsun efendim.
09. Devam et.
Açın burayı. Devam et.